Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Fall Guys oynuyorum ve bugün tek başımayım. Arkadaşlar daha çok Fall Guys videosu istiyorsanız bu videoya like ve yorum atmayı unutmazsanız sevinirim. Ve kanalda abone olmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Bugün ananas kostümüyle oynayacağım. Biliyorsunuz bir haftadır Fall Guys videosu gelmiyordu kanala. Bugün bir Fall Guys videosu çekiyorum. Bu arada dikkatli olmamız gerek. Zor haritalar var. Toplar geliyor. Eyvah. Çarpmaz diye düşünmüştüm ama. Dikkat. Yine vurdu ucundan. Şöyle yürüyemiyorum ha. Şuraya zıplayalım. Bir de buraya. Eyvah. Haritalara bu arada yeni zorluklar eklenmiş. Bunları birazını sevdim. Birazını sevmedim. Uy, çok güzel uçtuk. Finish'in oraya geldik. Dördüncü olarak bitirdik. Çok iyi. İşte bu, bu aslında zorluk değil ya. Avantaj vurması bize. Ama bazıları için de zorluk. Geçemeyecek bu arada bu bizim izlediğimiz adam. Ve geçemedi. Round over. Farklı bir tur. Acaba hangi oyunu verecek? Çok merak ediyorum. Yine düşsünler abi. Bakacağız şimdi neyi vereceğini. Çok geç yükleniyor ya. Hı. Abi şey versin, slime. Yes, slime. Her videomda var ya bunu vermiştir ya. Zaten iki videom var Fall Guys. İkisinde de bunu verdi. Çok iyi. En sevdiğim şeylerden birisi bu. İnşallah geçeriz. Bunda en, en önde olmak zaten o kadar şey değil de. Neyse. Biz gidelim. Herkes birbirini ittiriyor. Neyse hiç risk alamayacağım. Hemen şöyle abi. Adam orada kaldı. Eyvah. Top çarptı. Şurası biraz sıkıntı olacak. Burayı her zaman ben tek atamamışımdır. Ah, tam zıplıyordum.
Ya korkudan geçemiyorum. Yes. Ay, aşağı düşüyordum az daha. Burayı geçelim. Sağ sol. Şöyle biraz bekleyelim şuraya. Bir de buraya. Şimdi burası. Biraz zorlandırabilir beni. Güzel, burayı da tek attım. Şimdi şu son kısmı geçersem çok iyi olacak. Buraları geçerim de son kısmı geçersem çok iyi olacak. Ah be! Eyvah, şey geliyor, slime. Abi vurup duruyor. Hep geriye düşüyorum. Tam arkamda slime. Oy, çok iyi vurdu. Güzel. Son anda geçtim. Yes, tam da slime gelmiş. Buraları böyle. Yes! Yine geçtik. Çok iyi oldu geçmemiz. Bir an geçemeyeceğim sandım, orada slime falan geldi. Güzel. Finale doğru mu? Bakıyoruz. on sekiz, on yedi, on altı. Final verebilir. Ama büyük ihtimal altıya altı takım oyunu verecek. Futbol versin abi. Büyük ihtimal futbol verecek zaten. Yumurta da verebilir. Bilmiyorum. Ve futbol verdi. Yes. Burayı inşallah geçeriz. Burada çok heyecanlı oluyor şey gibi. Slime Club'taki gibi. Ben direkt kaleye koşacağım. Ve adam atak mı yapsam? Bizim kaleci vardır. Mavilerdeyiz, güzel. Ben böyle ne kale ne atak. Yani orta saha gibi bir şey oynamak istiyorum şu an. Güzel. Eyvah. Güzel değil. Yemeyelim onu. Hayır ya. Kötü oldu onları yememiz. Şimdi iki tane atmamız gerekecek. Bunlar çok iyi oynuyor. Topa bir daha güzel. Girecek mi? Hadi girmek üzere. Girdi, yes. Ama onlar da atmış bir tane ya. Üç olmuşlar baksanıza.
Herkes bu topa geldi şimdi. Dörtten maç dönmez bu arada. Bizimkiler kendi kalesine atacak. Şöyle vuruyorum. İkisini de atarsak şu an var ya çok iyi olur. Şu topa gideceğim ben. İkisini de atarsak şu an çok iyi durumdayız. Yok. Alamayacağız gibi duruyor bu maçı. Ah be, o girseydi belki derdim de. Uy, şey kurtardı. Ah be. Güzel maçtı. Güzel, güzel oyundu da. Bir el daha girelim, ondan sonra videoyu bitiririz. Hemen. Bu kez videoyu iki şeyle yapıyorum. Hemen şuradan play dedim. Tamam. Şimdi girsin, ben maçı bulunca videoyu tekrar şey yaparım, keserim orayı. Ha gerçi buldu. Şey yapmama gerek yok o kadar kesmeme. Videonun çok kısa olmasını istemiyorum çünkü bir de o da var. elli dokuz, evet. Big Fence. Burası hep Kerem'in takıldığı yerde. İnşallah burayı da geçeriz. Ben burayı genellikle geçiyorum ama bazen de geçemiyorum. Hemen. Burası bu arada normal normal şey haritalara göre, parkur haritalarına göre bir tık daha zor. Güzel, en önde başlamamız bu iyi avantaj bizim için. Şöyle. Bekleyelim biraz. Oy, geçemeyeceğim sandım, çok korktum. Şuraya. Hemen şimdi. Eyvah. Ah be, düştük. Kötü oldu bu. Şöyle. Ya ilk bölümü çok hızlı geçtik de şu arkamızdaki ilk yeri. Burayı geçemiyorum. Tutuyor. Beni tutan adam da düştü. Şöyle güzel, burayı da geçtik. Şimdi bu küçük yerleri seviyorum ben. O kadar şey değilim. Küçük yerlerde kötü.
Oy, son anda. Son bölüm. Güzel. Hayır ya. Güzeldi ama. Güzel vurmadı. İyi zıpladım. Beklemem lazım. Yine çok iyi yerde zıpladım. Ve yes, geçtim. Çok iyi oldu bizim için. Şurada şey yapabiliyor muyuz? Dans. Bir saniye, neyle yapılıyordu? Ha, bir iki üç tuşlarıyla yapılıyor. Güzel. Neyse geçelim biz. Süre, süre falan var bunda çünkü her an bitebiliyordu. Aa, adamlara bakın nereye çıkıyorlar. Aa, geçti mi adam? Bir saniye bir bunu izleyelim. Ha, bu direkt geçti. Bu adamlar A F K hala başta. Şu kaktüs kostümü iyiymiş. Hemen abi. Tur bitsin. Bak, baksanıza adam daha başlamamış bile parkura. İşte burası biraz zor. Şu maymun geçmemiş miydi? İkinci kere geçti maymun. Şunu izleyelim bir. Ya da bunu izlemeyelim. Finish'e daha yakın kişileri. Mesela bu kurtu izleyelim. otuz sekiz kişi artık bitmesi lazım şeyin sürenin. Kurt da geçti. Bitsin artık süre. Hala en başta olanlar var. Domates hep düşüyor ya, onu görüyorum sonda. Süreden kaybedecek. İyi zıpladı. Aynen süreden kaybetti. otuz dokuz kişi geçti. kırk üç kişiden düşsünler. Aa, otuz sekiz galiba bir tane çıkan olmuş. Güzel, otuz sekiz. Şimdi ne verecek acaba? Yine şey versin ya. Slime Club o güzeldi. Video on iki dakika oldu. Çok da uzun tutmak istemiyorum videoyu. Roll out.
Geçmeliyim bunu. Acaba bu modlu mu ya? Galiba modsuz. Arkadaşlar modlu dediğim şey, bir yerden meyve düşüyor, kafamıza meyveler daha da zorlaştırıyor o şekilde. Ve ben hemen hep şöyle yapıyordum burada. Bir maviye geçiyordum. Bir mora. Bir mavi. Bir daha mor. Sonra biraz bekledim, mavi. Mor. Mavi. Ben bunu hep böyle yapıyorum ya. Mor. Mavi. Bir daha mor. Şimdi bir daha mavi. Düşeceğim diye korktum bu arada. Mor. Mavi. Çok iyi takla atmadık mı bu arada? Mor. Biraz morda kalalım. Şimdi bir de maviye. Şu an güzel gidiyor mavi bu arada. Ve yes. Burayı da geçtik. Ama bence var ya eğleneceğim bu turda. İçime öyle bir his doğdu şu an. yirmi üç kişi. Eyvah. Düşünsenize bu videoda win alıyormuşuz. Ne güzel olur. Fall Guys eyvah. Geçemeyebilirim şimdi bunu ama. Büyük ihtimalle geçemeyeceğim. Aa, en öndeyiz. Güzel. Bari o iyi. Güzel, en önde olmamız iyi de nereden çıkacağız ya? Tutuyorlar. Direkt şöyle yapacağım ben. Oy, son anda. Hemen. Yes, yine son anda. Şu an var ya çok iyi gidiyoruz bu arada. Eyvah. Nazar değdi. Abi çok iyi gidiyorduk. Çekiyorlar. Şöyle çıkalım. Kimsenin olmadığı yerlere gitmek istiyorum böyle biraz daha. Çok iyi. Son yer, burayı geçersek tur atlamış olacağız. Şurayı aslında bir ittirseler var ya.
Aklıma bir fikir geldi. Sizce daha mantıklı değil mi böyle? Şunu çekerler mi ki ya? Ah be. Geçerim sanmıştım da oraya. Hiç kimse çıkamıyor bu arada. Aa, bir kişi geçmiş. Aa, oradan geçiyorlar. Tamam. Hızlı görmem iyi oldu. Ve güzel. Burayı da geçtik. Finale doğru gidiyoruz. Video biraz uzun olacak ama. Olsun, finale doğru. Düşsünler. on üç kişi inşallah final verir. Bir videomda final görmek istiyorum. Bence final verecek, biliyor musunuz? Öyle hissettim. Abi. Burası biraz zor ya. Ama burayı geçersem yüzde yüz final. İnşallah geçeriz ama burası zor. Portakallar düşecek. iki, bir. Bir A F K bu arada. Bu bizim için iyi. Geçme şansım var aslında, biliyor musunuz? Şu an çok iyi gidiyorum. Kendime göre şu an çok iyi, iyi durumdayım. Portakal gelme. Oy. Tüm portakallar üzerime düştü. Geçelim, başka bir şey istemiyorum. Geçeceğim büyük ihtimal bu arada. Yes! Bir videomda final. Çok iyi, az daha adam geçiyormuş. Gördünüz mü turunculu? Video biraz uzun oldu ama olsun. Final görelim, bize o yeter. yedi kişi final. Kazansak var ya çok güzel olur ya.
Ne verecek acaba? Final. Lütfen iyi bir şey ver. Ay ben burada kötüyüm biraz. Aa, en öndeyim. Çok iyi, çok iyi. Belki geçebilirim. İlk dokunan kazanır. Tamam. Ve ortada öndeyim. Bu çok iyi oldu. Hemen şuradan abi. Genellikle ben oradan geçiyorum. Hiçbir topun bize değmemesi lazım diyeceğim de toplar falso almış sanki bana gelmek için. Yok yok, en gerideyim. Hayatta geçemedim. Hayatta toplar sanki falso almış bana gelmeye çalışıyor. Ah be. Neyse, güzel bir video oldu. Finale de kaldık bu videoda. İki el attık. Umarım videonun başında dediğim gibi bu videoya like ve yorum atmayı unutmazsanız sevinirim ve kanalda abone olmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.